Merhaba arkadaşlar. Bursluluk sınavı için 22 Eylül'de sonuçlar açıklanacak ama sonuçların açıklanmasında sürprizlere de hazır olun. Ne gibi sürpriz? Ayrıntılarıyla aktaracağım. Lütfen abone olup videoyu beğenmeyi unutmayınız. Bu arada Discord grubu açmayı planlıyoruz. Linke bir bakın, açtıysak zaten koymuşuzdur. Onu da söyleyeyim. Hemen katılın, soruları oradan da yanıtlayalım. Şimdi bursluluk sınavı 22 Eylül'de sonuçlar açıklanacak ama şunu söyleyeyim ben sizlere. Sonuçların aslında açıklanmasında sürprizlere hazır olun. Çünkü bu sene gerçekten çok farklı bir sınav oldu ve çok farklı bir kontenjanlarla sınava girdik. Yine 100 binlik bir kontenjanla girdik. Normalde 70 bindi ama biz 100 binle girdik. O yüzden bu sene farklı bir sınav sizleri bekliyor ve haliyle sınav sonucu da sizleri bekliyor. Şimdi bunu kötü olarak algılamayın. Bunu iyi olarak söylüyoruz. Farklı sürprizlere hazır olun. Sürpriz zaten güzel bir şeydir. O yüzden güzel şeylere hazır olun diyoruz. Özellikle deprem bölgesi için şunu söyleyeyim. 60 net yapan da kazanabilir. 65 net yapan da kazanabilir. Bizim tahminimizce 70 net üstü kazanır ama inşallah sürpriz olur, 60 net yapan da kazanır. Bunu tabii diğer kontenjanları da söyleyelim. Mesela 83 net yapan öğrencimize biz diyoruz çelişkili, belli değil. Kazanabilirsin, kazanamayabilirsin. Ama bir bakmışsınız kazanabilir çünkü taban puanında düşüşten dolayı net de düşebilir ve öğrencimiz sınavı kazanabilir. Çünkü geçen senelerde şöyle söyleyeyim, yani bayağı bir öğrenci eksik giriyor. 1 milyon öğrenci giriyorsa 200 bini örnek veriyorum deprem bölgesi, geri kalanı diğer kontenjana ve haliyle tabii ki buradaki taban puanını da ciddi bir şekilde etkiliyor. O yüzden biz bu şekilde açıklıyoruz aslında öğrencilerimiz için. İnşallah güzel sürprizlere hazır olunuz. Videomuzun sonuna geldik. Abone olup videoyu beğenmeyi unutmayınız. Görüşmek üzere.